WOLVOX ERP programı asorti sistemi. Asorti sistemi tekstil sektöründe veya varyantlı ürün girişi yaparak envanterini takip eden işletmelerde fatura, irsaliye, teklif, sipariş ve benzeri modüllerde ana stok üzerinden alt stokların takip edilmesini sağlamaktadır. Yani ana stok seçilip buna bağlı olan alt stokların bahsedilen modüllerde satışının veya alış işleminin kayıtlarını yaparak ilgili ana stoğa ait stokların bakiyesine direkt olarak etki etmesidir. Sistem, markası, modeli, rengi ve bedeni birden fazla olan stoklarınızda kullanılmaktadır. Bu özelliğin kullanılabilmesi için Stok 2 modülünün lisanslı olması gerekmektedir. Modülün kullanım şeklini örnekli olarak inceleyelim. Asorti sistemini kullanabilmemiz için marka, model, renk ve beden tanımlarını daha önceden oluşturmamız gerekiyor. Marka model tanımlarını oluşturmak için marka model tanımları alanına geliyoruz. Önce marka tanımını oluşturalım. Marka tanımını kaydettikten sonra modeli alanına gelerek model tanımını oluşturalım. Marka model oluşturma işleminden sonra renk tanımlarını oluşturalım. Son olarak beden tanımlarını oluşturalım. Marka, model, renk ve beden tanımı oluşturma işleminden sonra stok kartlarımızı oluşturabiliriz. Stok kartını oluşturmak için stok kart kaydı alanını açıyoruz. Stoğun adını, barkodunu ve diğer bilgilerini doldurduktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. İlk kaydettiğimiz stok ana stoğumuzdur. Bundan sonra buna bağlı olarak oluşacak alt stoklar ana stoğa bağlı asorti hareketlerini ifade etmektedir. Oluşturduğumuz ana stoğa bağlı asorti hareketlerini ekleyebilmemiz için ana stok üzerindeyken ana stok seçeneğini ve hemen altında yer alan asorti sistemi kullan seçeneklerini işaretliyoruz. Kaydet butonuna basarak ana stok kaydını tamamlamış olduk.
Daha sonra stok kartının üst kısmında yer alan Alt Stok butonuna basıyoruz. Asorti stoklarının isimlerinde bulunmasını istediğimiz bilgileri bu alandan işaretleyebilir, bulunmasını istemediklerimizi ise kaldırabiliriz. Eğer ana stoğa resim koymuşsak ve oluşacak alt stoklara da ana stoktaki resimlerin konulmasını istiyorsak, alt stoklara ana stokların resimlerini kopyala seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Alt stok oluşturma işleminin ilk aşaması olan Renk Beden Oluştur butonuna basıyoruz. Açılan ekranda oluşturmak istediğimiz beden grubunu seçiyoruz ve Tamam butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz renkler ve bedenler karşımıza açıldı. Alt stoğunu oluşturmak istediğimiz renk ve bedenlerin üzerlerine gelerek mouse'la tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi üzerlerine çarpı işareti oluşuyor. Oluşturacağımız alt stokların hangi marka ve hangi modele ait olduğunu belirlemek için görmüş olduğunuz butonlardan seçim yapmamız gerekiyor. Yani gömlek stoğumuzun X markası 2013 modelinde 36 beden, 38 beden ve 40 beden olmak üzere beyaz, kırmızı ve siyah renkleri mevcuttur. Aktar butonuna basarak alt stokların alt stok işlemleri ekranına aktarılmasını sağlayalım. Düzenleme yapmak istediğimiz bir bilgi var ise bu alana manuel müdahale edebilirsiniz. Alt stok oluşturma işlemini tamamlamak için alt tarafta yer alan Alt stokları oluştur butonuna basıyoruz. Alt stokları kontrol etmek için stok kart arama alanına gelerek stoğun adını yazalım. Gördüğünüz gibi program oluşturduğumuz alt stokların tamamını listede getirdi. Oluşturduğumuz alt stoklara ana stoğun fiyatını aktarmak için ana stok kartını açtıktan sonra üst kısımda yer alan Fiyat Güncelle butonuna basıyoruz. Bu alanda güncellemek istediğimiz fiyatı işaretledikten sonra Güncelle butonuna basıyoruz. Şimdi de modülün kullanım şeklini bir satış faturası üzerinde inceleyelim. Barkod okuyucuyla stoğumuzun barkodunu okutalım.
Karşımıza açılan asorti girişi ekranından satışını yaptığımız stokların miktarlarını seçelim. Örneğin müşterimiz gömleğin beyaz renk 36 bedeninden 1 adet, beyaz renk 40 bedeninden 2 adet satın almış olsun. Tamam butonuna bastığımızda fatura hareket alanında sadece gömlek görünecek, ancak arka planda gömleğin beyaz renk 36 bedeninden 1 adet, beyaz renk 40 bedeninden 2 adet düşüş gerçekleşecektir. Bu sayede stoklarla ilgili raporlamalar alırken dilerseniz sadece gömlek stoğunu seçerek toplamda kaç adet gömlek satıldığını görüntüleyebilir. Dilerseniz asorti detaylarını da görünüme ekleyerek hangi beden, hangi renkten kaç adet satıldığını görüntüleyebilirsiniz. Fatura üzerindeyken asorti ile ilgili değişiklik yapmak istiyorsanız görmüş olduğunuz AS butonuna basınız. Açılan ekranda gerekli düzenlemeleri yapabilir ve tamam butonuna basarak işleminize devam edebilirsiniz.